Emin Boğulkoç maçı başlatıyor. Sinan Erdem de mücadele başlıyor. Tarık Filip. Beaubois'yı geçti. Pasını verdi Muhsin'e. Muhsin bir smaç daha. Bu kez servisi Tarık Filip'ten aldı. Vasilije Micic önünü boşalttı. Semaj Christon'dan kurtardı kendini. üç sayılık basketi buldu Vasilije Micic. Akun Purcell. Nefis bir pas aldı o da. Smaçla bitirdi Akun Purcell. Shane Larkin. Yiğitcan Saybir potaya atak etti. Yiğitcan Saybir! İnanılmaz smaç! Yiğitcan Saybir çok çabuk hareketlendi. Ok gibi gitti potaya. otuz beş yirmi beş fark ona çıktı ilk kez. Kötü pas Micic'ten. Şimdi Akun Purcell Berkan'dan aldı, smacı yaptı. Akun Purcell. on iki sayıya çıkıyor Akun Purcell. on sayısı bu bölümde geldi. Bu çeyrekte geldi. Berk Uğurlu pota altından topu oyuna sokuyor. Alihan oyunda Tofaş'ta. Akun Purcell Berk'e tekrar geri indirdi.
Müthiş bir pas.
Jeremy Simmons asisti yaptı Berk Uğurlu. Simmons smaçta pozisyonu bitiriyor. Tofaş skoru yeniden dengeye getirdi. kırk sekiz kırk sekiz.
Müthiş bir pas.
Adrien Moerman'a süper bir pas verdi. Vasilije Micic. Zubčić devrilmedi. Şimdi indirdi içeri. Bir alver yaptı. Semaj Christon'dan Muhsin Yaşar smaca gider gibi geldi ama sonunda yumuşattı biraz, turnikeyle bitirdi.
Müthiş bir.
Zubčić el üstünden denemesi iyi kapattı orada. Pozisyonu Moerman. Zubčić faul bekliyor. Tolga yarı sahayı çok çabuk geçti potaya. Pozisyonu bitirdi Tolga Geçim. Çok iyi pas Beaubois'dan. Smaç geldi Bryant Dunston'dan.
Oo.
Rodrigue Beaubois nefis gördü Bryant Dunston'ı. Dunston burada çok yakın değildi potaya ama çok güçlü smaçladı sağ eliyle. Tolga ters tarafta topu istiyor. Shane Larkin birebiri tercih etti. İkili oyun Bryant Dunston'la. Dunston isabeti buldu. Nefis bir alley-oop geliyor bu arada Semaj Christon'ın pasında Jeremy Simmons'tan. Süper bir pas Semaj Christon'dan. Jeremy Simmons topu smaçladı. on sayıya ulaştı. Akun Purcell karşısında Larkin'in. Shane Larkin içeri dolaştı. Sertaç'a. Sertaç üç sayılık atışı isabetli. Sertaç Şanlı Anadolu Efes'i yeniden öne geçiriyor. Shane Larkin. Sertaç Burhan'ı buldu. Burhan fake'ine cevap aldı. Önünü boşalttı. Orta mesafede isabeti buldu. Kritik anlarda kritik şutlar son çeyrekte Burhan'dan. Shane Larkin. Berk Uğurlu karşısında Moerman'a nefis bir pas Shane Larkin'den.
Müthiş bir pas.
Shane Larkin süper bir asist. Adrien Moerman böyle smaçlıyor. Berk Uğurlu hemen yarı sahayı geçti.
Tomislav Zubcic, Tarık Filip. üç sayılık atışı, bu da başarılı. Tarık Filip aldı. Bobo arkasında. Filip üçlük denedi. İsabeti bulamadı Zubcic. Tipleyemedi. Pot altında Semaj Christon isabeti bulamadı. Rebound mücadelesi. Christon dokundu. Zubcic çıkardı elinden, maç bitti. Son topu isabetli kullanamıyor Tofaş. Maç sona erdi. Anadolu Efes Tofaş'ı seksen yedi seksen beş mağlup ediyor.